İçine de öyle dondurulmuş değil ha, dondurulmuş değil. Taze fesleğen yaprağını dalından ayıracaksın, onu koyacaksın içine, tamam mı?
Bir dahaki sefer öyle servis ederiz beyefendi.
Beyefendi? Beyefendi oradakiler. Sen bana dayı de. Ramiz dayı de.
Peki be... Peki dayı. Ramiz dayı.
Hadi şimdi koş hesabı getir.
Geç kaldım biraz dayı.
Yo yo, tam zamanında geldin. Pırlanta gibi gençler. Ama hikaye dinlemeye sabırları yok. Kitap okumaya hevesleri yok. Varsa yoksa kazanmak. Ama hayatlarını kazanmaya cesaretleri yok.
Garson bayağı üzmüş seni dayı.
Ne tam çıktık içeriden yeğen, ne de tam girdik bu şehre. Bunların sorularına benim cevaplar tutmuyor.
Yaşamak için bazen gözümüzü kapayacağız dayı. Ayak uyduracağız.
Bunların danslarına benim ayak uymuyor yeğen. Yeniler eskileri böyle ayıklıyor. Biz de böyle ayıkladık.
Biz kim?
Bana ilk kitabı kim verdi bilir misin yeğen? Bir çocuk. Uzattı kitabı, bak abi dedi. Senin yapacağın her şey bu kitapta daha önce yazılmış.
Bak o kitabı çok merak ettim.
Kitabın adı Sefiller. Böyle cilt cilt, kaya gibi. Biz o zamanlar daha kitabı ağırlığıyla ölçüyoruz.
Üstü kalsın.
Git ya çocuk işine dedim. Açtı bir sayfa okumaya başladı. Eğer ruhumuz karanlıkta kalırsa günahlar çıkar ortaya. Suçlu günahı işleyen değil, suçlu karanlığı getirendir.
Kim bu çocuk dayı? Tanıdığımız biri mi?
Ben bu çocuğa çok şey öğrettim. O da bana başka şeyler öğretti. Birlikte İstanbul'un altını üstüne getirdik. Ta ki yeneceğimiz, döveceğimiz kimse kalmayana kadar. Bir gün gazinoda oturuyoruz. Sağıma soluma bakıyorum böyle. Bana denk kimse kalmadı. Böyle döveceğim, pençeleyeceğim, yeneceğim. Alacağım hiçbir şey kalmamış. Bu çocuğa baktım. Çocuğun baktığı yere baktım ve Onun olan şeyi aldım.
İhanet mi ettin?
En son sahnede paçamı tuttu, kanlar içinde. Öldür beni dayı, öldür beni dedi. Sanki olacakların hepsini daha önceden biliyormuş gibi. Dayı, öldür beni dedi. Öldür beni, öldürmedim.
Niye? Dayı niye yaptın?
İnsan ruhu yeğen, niye bilmez.
Kim o adam?
Bu adam her şeyin sahibi Kenan Birkan.
Bana bir yol söyle. Öyle bir adama nasıl ulaşırım bana söyle dayı.
Böyle.
Kimsin lan sen?
Kenan Birkan benim öğrencimdi. Şimdi benim düşmanım. Bu iş ya teke tek yapılır ya da böyle.
Ne? Kimmiş?
Ne demek bir adam geldi? Kimin adamıymış?
Ne istiyorlarmış?
Nasıl adamlar?
İyi misin sen?
Dayının adamları. Dur, sakin ol.
Dur, bir şey mi yaptılar?
Kim?
Dayı mı? Gittiler mi?
Ramiz Karaeski mi?
Oradalar mı hala?
Sakın kapıyı açma kimseye. Doğru söyle, bir şey
Nasıl birden
Kimse
yapmadılar değil mi?
geldiler?
merak etmesin. Kimsenin anasına bacısına bir şey olmayacak. Ama benden günah gitti. Benden günah gitti. Kenan Birkan'la beraber çalışan herkes benim düşmanımdır. Hadi afiyet olsun.
Ne yaptık biz şimdi?
Oyuna ayak uydurduk ya. Bak bakalım ayağa kalkmayan telefonla konuşuyor mu? Kenan kardeşten davet bekliyoruz. Yarım kalan bir işin varsa tam zamanıdır.
Eyşan, ben eve geçiyorum. Sen de gel istersen.
Ramiz dayı. Kenan Bey selam söylüyor. Gidelim.
İn aşağı Remzi. Direksiyona geçmenin zamanı geldi.
Ben de geleyim dayı. Adama ihtiyacın olur.
Var. Bir avuç adama ihtiyacım var bundan sonra ama kim onlar belli. Ha.
Ezel Bey tamamdır.
Ezel. Ha. Kenan'la buluşma tamam. Senle ben gideceğiz.
Tamam dayı. Bu senin son masken Ezel.
O gün benim hakkımda kendi kararını vereceksin. O gün gelene dek zaten benden nefret edeceksin. Çünkü ben seni bile yeterince sevemedim. Ben sana bile ihanet ettim. Seni bile terk ettim.
Nerede buluşuyoruz?
Buralarda bir yerde yakında.
Dayı buluşma falan yok değil mi?
Var var. Ama onların haberi yok.
E seni aramadılar mı? Not bıraktılar dedin.
Al.
Ne istiyorsam alırım senden. Sırada Ezel var. Bunu alınca sen ne yaptın?
Adamlarıma izin verdim, hepsini gönderdim.
E niye?
İstediğini alsın diye. Güçlü insanları yenmek için onların gücünü kullanacaksın.
Arkadaki?
Heh, hele şükür görebildin yani.
Ezel Bey. Geçen gün de dediğim gibi. Buyurun.
Geçen gün ben yoktum kardeş. Siz buyurun. Ah ah ah. Önünüze bir şeyler dökmüşsünüz. Yeşil ufak bir şeyler. <laughs> Bazı işler vardır yeğen, yapacaksın ama yalnız yapacaksın. Yeğen, bu kardeş onlardan değil.
Kaçma lan! Bir bırak kendini. İyi sapladım böğrüne. Sağlam acıyordur. Bağır lan bağır. Yabancı yok.
Ben getirmedim onları yeğen. Ben getirmedim. Onlar kendileri istediler senin için gelmeyi. Direndiler.
Niye söylemedin?
E söylesem...
Söylesen izin vermezdim.
Ha.
Niye dayı?
Niye mi? Çünkü daha ilk gördüğümde anladım. Bu adam başka. Bu adam başka. Ali.
Ali onu bıçakladı.
Ha.
Ali onun yenilmezliğini kırdı. Üstünlüğü bize geçirdi. Peki nasıl böyle ayakta duruyor?
Bünyesi kuvvetli. Hem bana bak, biz onu bağladık.
Ezel! Ver emri. İndirelim şunları.
Bu sefer çocuk haklı Ezel. Emir senin, ver emri.
Hadi oğlum. Bakma afrasına. Bir sıkımlık canı kaldı. Bir sıkayım.
Ali zor ayakta duruyor. Canlı çıkamaz buradan.
Ali zaten canlı çıkmak istemiyor yeğen. Ali senin için ölmek istiyor.
Ezel! Öc almak istemiyor musun oğlum?
İstiyorum.
Ezel!
Beni Kenan'a mı götürmek istiyorsun? Hızlı sür.
Ezel! Ezel ne yapıyorsun?
Dur lan.